Sayın Profesör hocamız ayvayı şu şekilde yiyormuş. Önce ayvayı kaşıkla dövüyor. Sonra tuzla limon sıktıktan sonra tadının mükemmel olduğunu söylüyor. Haydi o zaman biz de deniyoruz. Önce dövelim. Yumuşacık oldu ya, baksana. Ama bu şey çıktı ya. Neyse, olan yerlerini keselim. Sadece şu kadarını kurtarabildim. Baksana ya. Tuz. Bismillah. Ağzım çok yoruldu. Ama gerçekten tadı çok güzel oluyor. Bence siz de deneyin.